Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Çevirme. Yapılan ve yapılacak olan duaları kabul olan dualardan eyle. Allah'ım kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı dergâh hizmetinde kabul ve mübarek eyle. Allah'ım bugün buraya toplanmamızı hayırlı eyle, mübarek eyle. Bu kardeşlerimize verilen olan, verilmiş olan haklarını hayırlı eyle, mübarek eyle. Ya Rabbi bu kardeşlerimizi ve belediye başkanlarımızı, başkanımızı ve çalışanlarımızı her türlü tehlikelerden, kötülüklerden, azgınlıklardan, şeytanlardan ve şeytanlaşmış insanların şerlerinden, dedikodudan, gıybetten, hasetten, iftiradan, kötü düşünceden, kötü düşünceli insanların şerlerinden koru, muhafaza eyle, emin eyle. Sağlık ve sıhhatle hayırlı hizmetler yapabilmelerini nasip eyle. Allah'ım bayrağımızı göklerden indirtme, ezanımızı minarelerden susturtma, bayrağımıza, vatanımıza, milletimize göz dikenlere de fırsat verme Allah'ım. Bizlere dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Yakıtı insanlar ve taşlanan cehennem azabından bizleri, anne babalarımızı, evlatlarımızı, eşlerimizi, çocuklarımızı koruyabilmeyi nasip eyle. Sana kul Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de ümmet olabilen kullarından eyle. Sen rızanı kazanabilmeyi, sen rızanı kazanacak ameller yapabilmeyi de bizlere nasip eyle. Allah'ım hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek iman ettik. Bu iman ile yaşayıp, bu iman ile hayatımızı devam ettirip, bu iman ile son nefesimizi verebilmeyi, huzuruna çıkabilmeyi, cemalini görebilmeyi, cennetine girebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım.
Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha ma salavat.
Bugün ve yarınlarımızın mimarı Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Kara teşrif ettiler. Hoş geldiniz efendim. Birbirinden değerli mesai arkadaşlarımız ve basınımızın güzide temsilcileri. Bugün burada bir tarih yazmak üzere emeğin ve alın terinin hak ettiği değeri
Toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde işçiden ve alın terinden yana tavır gösteren, başta Erdemli Belediye Başkanımız Mustafa Karabey olmak üzere ortak akılla ve uzlaşmacı bir anlayışla müzakereleri yürüttüğümüz Belediye Başkan Yardımcılarımız Hasan Kubaroğlu, Abdülkadir Altunçiçek ve Erdemli Belediyesi Personel Şirket Müdürümüz Mevlüt Dölek Beylere şahsım, sendikamız ve emekçi arkadaşlarımız adına çok teşekkür ediyoruz. Hem de iş barışı ve iş huzurunu sağlayarak performans ve verimliliği arttırmayı hedefledik. Kıymetli emekçi kardeşlerim.
Emeğin değerini yüceltmek, dayanışmayı güçlendirmek ve ortak geleceğimizi daha sağlam temellere oturtmak için bir aradayız. Hepimizin bildiği gibi emek, alın teri, sabırla ve özveriyle inşa edilen en kıymetli değerdir. Benim tüm taraflar için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, Hizmet İş Sendikamız Türkiye'nin en büyük işçi sendikalarından bir tanesi. Dolayısıyla bu zamana kadar yapmış olduğu toplu iş sözleşmeleriyle üyelerinin başını öne eğdirecek hiçbir hareketin ve fiili içinde yer almamıştır. Bizler toplu iş sözleşmemizde üç tane ana kriteri çok önemli sayıyoruz. Bunlardan bir tanesi yapmış olduğumuz toplu iş sözleşmesi ile çalışanlarımızın iş güvencesini garanti altına almak istiyoruz.
İkincisi, iş yerinde çalışma barışının sağlanmasını gerçekleştirmeye gayret ediyoruz. Üçüncüsü de arkadaşlar ve en önemlisi, imzaladığımız toplu iş sözleşmesindeki metinlerin uygulanabilmesini çok önemsiyoruz. Dolayısıyla Erdemli Belediye'mizde şube başkanımız anlattı, uzun ve yorucu bir süreçten sonra sendikal haklara kavuştunuz. Dolayısıyla bu sözleşme haklarına kavuşmuş olmanın kıymetini ilerleyen zamanlarda anlayacaksınız. Evet, gönül istiyor ki bütün sorunlarımızı çözecek anlaşmayı, sözleşmeyi imzalayalım. Ama insanoğlunun fıtratından kaynaklı talepler sınırsız ama imkanlar sınırlı. Biz arkadaşlar bütün işverenlerimizle diyalogtan yana tavırlar sergiliyoruz. Kendimizi işverenlerimizin, yani belediyemizin sosyal ortağı olarak görüyoruz. Dolayısıyla işverenlerimizin de imkanlarını göz önüne alarak toplu sözleşmelere imza altına atmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yaptığımız toplu iş sözleşmede yüksek ücret oranlarında imza altına alınan sözleşmenin iyi sözleşme olduğunu iddia edemeyiz. Zamanında alamadığımız ücretler yaptığımız sözleşmeyi uygulama noktasında sorunlar yaratıyorsa o zaman bu toplu sözleşme iyi sözleşme denilebilir mi? Eğer imzaladığımız toplu iş sözleşmeyle iş barışını bozuyorsak, ücret dengesizliğine sebep oluyorsak buna iyi sözleşme diyebilir miyiz? İş güvencemizi ortadan kaldırıyorsa o zaman buna iyi bir toplu iş sözleşmesi, sözleşmesi diyebilir miyiz? Bütün bu saydıklarımızın bizim sendikamız için çok değerli olduğunu bilmenize fayda var. Bakın arkadaşlar, belediye başkanımız anlatacaktır. İnanın hiç olmayan sosyal haklarınızdaki iyileştirmeleri, ücret artışlarınızı göreceksiniz. Peki ben bunu anlatırken şunu söylemek doğru mu? Bütün sorunlarımızı ortadan kaldıracak mı bu toplu iş sözleşmesi? Elbette kaldırmayacak. Ülkemizde konuşmamda yine bahsetmiştim. Yaşanan yüksek enflasyonist ortamdan kaynaklı ülkemizin dört tarafında yaşanan savaşların sebep olduğu, pandeminin sebep olduğu yüksek enflasyon sürecini bedelini hep birlikte ödüyoruz. Ama emekten ve emekçiden yana tavır koyan belediye başkanımıza, belediye başkan yardımcılarımıza, yöneticilerimize hakikaten çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Değerli arkadaşlar, bu ortamı da çok önemsiyorum. Türkiye'nin hemen hemen her ilinde örgütlü olan bir sendikanın yöneticisi olarak bunu söylüyorum. Bu ortamları her belediyede bulma şansınız yok. Çalışanıyla beraber olan belediye başkanımızın olması da sizler için büyük bir avantaj olduğunu buradan ifade edeyim. Evet, belediye başkanlarımızdan bazıları ücret zamları veriyor ama gelip çalışanlarıyla bir arada olmaktan maalesef üzülerek söylüyorum, kaçınıyorlar. En azından siz şanslısınız. Mustafa Kara Belediye Başkanımız aramızda. Ben ona da bir kez daha teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, usulden değildir. Sendikamızın da usulleri arasında yoktur. Toplu sözleşmede neler kazandık diye bakarken iki tane şey dikkatimi çekti. Bir tanesi Ramazan bayramındaki bayram yardımıyla Kurban bayramındaki bayram yardımlarını biraz az gördüm. Ben buradan belediye başkanımıza Ankara'dan da geldim. Bir ricada bulunacağım. İnşallah gönlü genişler. Salon...
Bayramları da biner lira daha arttırıyoruz.
O zaman başkanım bin beş yüz liraydı bayram. Ramazan bayramı.
iki bin beş yüz Ramazan bayramı, üç bin lira da Kurban bayramı.
Başkanım da... Evet arkadaşlar, bir kez daha ifade ediyorum. Usulden değildir. Biz sözde anlaştık. İmzalarımızı attık. Başkanımızdan da kürsüye çıkmışken böyle bir ricada bulunduk. Dolayısıyla Ramazan bayramı yardımını bin beş yüzden iki bin beş yüz, Kurban bayramı yardımımızı da iki bin liradan üç bin liraya çıkardığını ifade etti. Bir kocaman alkışla başkanım.
Ben de mesai arkadaşlarımla, çalışma arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Sayın Sendikamızın Genel Başkan Yardımcısı, Sayın Şube Başkanımız, değerli belediye meclis üyelerimiz, değerli çalışma arkadaşlarım. Bugün Erdemli Belediyesi olarak hep birlikte önemli bir adım atmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Siz kıymetli çalışma arkadaşlarımızın en doğal hakkı olan sendikal haklarını tanıyarak sizlerin yanında olduğumuzu bir kez daha gösteriyoruz. Daha önce yıllarca söz verildi. Cenab-ı Allah benim dönemimde sonuçlandırmayı, taçlandırmayı bana nasip etti inşallah.
Haklarınızı ve çalışma koşullarınızı iyileştirmenin mutluluğunu hep birlikte bugün burada paylaşacağız. Kıymetli ekip arkadaşlarımız, bu karar sadece bir imza değil, emeğinize, alın terinize ve bundan sonra birlikte inşa ettiğimiz geleceğe duyduğumuz inancın bir ifadesidir. Sizlerin haklarını güvence altına alarak hep birlikte daha adil, daha hızlı, huzurlu bir çalışma ortamı yaratmış olacağız inşallah. Çünkü sizlerin gayreti, emeği sadece Erdemli'nin değil, bu güzel ülkenin kalkınmasında da önemli bir pay sahibi. Bu haklar sayesinde çalışma koşullarınız daha da iyileşecek, sosyal ve ekonomik hakları daha da güçlü, kendinden emin bir çalışma ortamı inşa etmiş olacağız. Çünkü bu sadece bir yasal düzenleme değil, sizlerin birer üyesi olduğunuz Erdemli Belediyesi ailesine ve kentimize olan aidiyatınızı pekiştirecek önemli bir adım. Çünkü Erdemli'nin her bir karışında sizlerin alın teri var. Bu kent bizim, bu kent hepimizin evi. Sabahın, sabahın ilk ışıklarında Erdemli'mizi tertemiz yapmak için yola koyulan, yollarımızı asfaltlayan, kimsesizlerin kimsesi olan, çiçeklerle kentimizi renk cümbüşüne dönüştüren, vatandaşlarımızın sorunlarını dinleyen ve Erdemli'miz için daha fazla fedakarlık yapan siz çalışma arkadaşlarımızın bu kentte çok izi var. O yüzden bu imza sadece bir imza değil. Birliğimizi, beraberliğimizi ve geleceğe olan inancımızın bir simgesi aynı zamanda. Sözü daha fazla uzatmadan hepiniz de heyecanla bekliyorsunuz. Erdemli'mizin kalkınmasında ve büyümesinde önemli rolü olan sizlerin haklarını her zaman koruyacağımızın sözünü buradan vermek istiyorum. Bismillah. Ya Allah Bismillah diyerek sözlerimi daha fazla uzatmadan imza törenine geçelim istiyorum. Rabbim niyetimizi hayır eylesin inşallah.
Fotoğraf da alabilir miyiz? Sayın Başkanım. Sayın Müdürüm. Başkanım, şöyle defterler öndeyken kalemler tutarken aynı anda dört
İmzasıyla birlikte anlaşmamız tamamlanmış oldu. Erdemli'mize, belediyemize, sizlere, ailelerinize hayırlı uğurlu olsun. Sendikamıza da teşekkürlerimizi sunuyorum. İyileştirme yaptık. Biraz da ondan bahsedeyim. Özellikle geçmişte aynı işi yapan ancak farklı maaşlar alan kardeşlerimizin adaletsizliği, adaletsizlikleri yenilediğimiz ücret politikasıyla gidermiş olduk. Bu dengesizliğin vermiş olduğu yükü omuzlarımızdan attık çok şükür. Yevmiye bazlı çalışma sistemine geçmiş olduk. Böylece tüm çalışanlarımız için eşit, şeffaf ve adil bir sistemin kapılarını araladık. Eskiden en düşük çalışanımız asgari ücret alırken bu ücreti otuz binin üzerine çıkardık. Bekar bir kişi için. Emeğimiz karşılığını sadece maaşla değil, ikramiye ile de desteklemiş olacağız. Yıllık verilecek, verilecek olan ikramiyemizi on iki aya böldük ve her ay maaşlarınıza ikramiye olarak yansıtılacak. Bu verilecek olan sendika ikramiyesi yıllık yirmi dört yevmiye, bayramlarda ve özel madde olarak koydurduğumuz üç Mayıs Türkçülük Günü'nde de çalışanlarımıza destek vereceğiz.
Ailenizin ihtiyaçlarını daha iyi karşılayabilmeniz için sosyal yardımlardan yararlanabilecek aylık, yemek, yakacak, çocuk ve yıllık da okul sezonunda kırtasiye desteği verilecek. Bunun yanında personelimizin evliliği, kendinin veya birinci derece yakınının ölümü halinde de maddi desteği verdik. Ayrıca izinlerinizi de arttırdık. Bu anlamda Türkiye ortalamasının üzerine çıktık elhamdülillah. Tabii doğumda da aynı yardımı yapacağız. Mutluyum. Siz mutluysanız Erdemli Belediye Başkanı olarak ben de mutluyum. Sizin gayret ve çabalarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu haklar sizlere, ailelerinize, tüm Erdemlimize hayırlı uğurlu olsun. Bu süreçte benle birlikte bu haklar konusunda gece gündüz birlikte çalıştığımız başkan yardımcılarımıza ve şirket müdürümüze de ve sendika yetkililerimize de teşekkürlerimi sunuyorum. Yevmiyelerle de alakalı fiyatlar vereyim. bin on T L ile bin beş yüz otuz bir T L arası olacak. Yemek parası fiili günler için yüz yetmiş T L olacak. Aile parası beş yüz T L, çocuk başına yüz yetmiş beş T L, yakacak yardımı üç yüz T L, sendika ikramiyesi iki yevmiye, sorumluluk üç bin ile sekiz bin T L arasında olacak. Ramazan bayramı az önce bin lira arttırdık, iki bin beş yüz lira. Kurban Bayramı yardımımız üç bin lira olacak. Eğitim kırtasiye parası da ilkokul, ortaokul ve lise, üniversiteye göre farklı kalemler alacak. üç Mayıs gününde de bin lira, evlenenlere de yirmi bin lira yardımımız olacak.